Evet, maalesef biliyorsunuz bugün sabah saatlerinde, sabah 9.30 civarında Taşlı mahallemizde, Siverek'e bağlı Taşlı mahallemizde aslında akraba olan aile bireyleri arasında bir ev yapımından kaynaklı bir <clears throat> silahlı kavga olayı meydana geldi. 3 vatandaşımızı maalesef kaybettik. Cenab-ı Allah'tan hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Yaralı 6 vatandaşımız var. Onlar da hızlı bir şekilde olaydan hemen sonra <clears throat> 112 ekiplerimizce hastaneye getirildiler. Siverek'teki ilk müdahalelerden sonra da Şanlıurfa'ya nakledildiler güvenlikli bir şekilde. Hayati tehlikeleri yok. Olayın haber alındığı ilk saatten itibaren jandarma komutanımız, ilçe jandarma komutanımız, jandarma il komutanımız, paşamız, kaymakamımız, güvenlik birimlerimiz hem köyde hem hastanede ve faillerin yakalanmasıyla ilgili tedbir alması gereken her yerde gerekli tedbirleri aldılar. Ben de süratli bir şekilde Siverek ilçesine geldik. Hastaneye ziyarette bulunduk. Arkadaşlarla orada bir değerlendirme yaptık. Şimdi de kaymakamlıktayız. Hem paşamız, diğer güvenlik birimlerinin başındaki arkadaşlarla birlikte olayı takip ediyoruz. Adli soruşturma başlatıldı. <clears throat> Devam ediyor. Şu anda olay kontrol altında. Ama biraz önce de ifade ettiğim gibi 3 vatandaşımız maalesef çok gereksiz, çok lüzumsuz bir meseleden dolayı hayatını kaybetmiş oldu. <clears throat> Bu vesileyle bir kez daha Şanlıurfa'nın bu tür olaylarla anılmaması için bütün devlet görevlileri olarak biz görevin başındayız.
Gözaltına almış yani.
<clears throat> Çalışmalar devam ediyor. İnşallah kısa süre içerisinde tespitler tamamlandı, yapıldı. Siverek ve kaçabilecekleri, saklanabilecekleri bütün yerlerde yeterli güvenlik personeliyle birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Bugün netice alacağız inşallah.